Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gleam airdroplarını yapacağız arkadaşlar. İlk airdropumuz tabii ki de e, bir sosyal platform arkadaşlar. Yeni çıktı. E, Gary Token'a benzer arkadaşlar. Nasıl Gary Token'ın bir sosyal medya platformu varsa arkadaşlar, bu da daha beta aşamasında yeni çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi kaçırmayın bunu. Mutlaka kesinlikle yapın. Videonun altına linki olacak. E, çok güzel yerlerde listelenebilir. Çok, e, işte büyük borsalarda listelemesi gelebilir arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim, bakın ben şu anda üç buçuk V R A token kazandım. Token'ımızın ismi V R A arkadaşlar. Ee, ilk önce siteye kayıt oluyorsunuz. Şöyle Türkçe diline çevirelim. Bir sizlere yapacağınız yerleri göstereyim. Daha sonra da nasıl kazanacağız onu gösterelim arkadaşlar. Ve çekim miktarı ne kadar olacak onu da göstereyim. Şu ana kadar e, yani katılan herkes çekim yapabilir arkadaşlar. Tabi biraz emek sarf ederseniz e, çekim olacaktır. Bakın burada verification kısmı var, yani doğrulama kısmı. Buraya gelip bu doğrulamayı yapmanız lazım arkadaşlar. Ardından e, şöyle gelelim. Şimdi nasıl kazanacağız? E, her beğeniye sıfır nokta beş V R A veriyor ve her yoruma bir V R A veriyor arkadaşlar. Bakın ben burada good yazmışım mesela. bir V R A aldım. Alta geliyorum. E, buraya yazmışız. Yok, yazmamışız. Like atalım. üç buçukta arkadaşlar bu arada hesap bakiyemiz. Şimdi göreceğiz. Good yazdık. Paylaştık. Arada böyle spamlayabiliyor arkadaşlar. Ee, o yüzden onu dikkate almayın. Şimdi başka bir şey yazalım. Nice yazalım bir de. Evet, şöyle Türkçe dilinden e, böyle hatalar da verebiliyor arkadaşlar. <laughs> Evet, paylaşımımızı yaptık şu anda. üç buçuk V R A'mız vardı. Şimdi sayfayı yeniliyorum. Bu şekilde tüm gönderilere katılım sağlayıp altı yüz V R A çekim limiti var arkadaşlar. altı yüz V R A'nızı kasabilirsiniz. Bakın dört oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde yükseliyor. Ee, dediğim gibi Gary Token gibi arkadaşlar değerlenebilir. O yüzden kaçırmayın. Ee, bu çekim limiti sizin gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Ee, davet ettiğiniz her kişiden de on V R A alıyorsunuz. Yani kasabilirsiniz. Yapılmayacak bir şey değil arkadaşlar. Ee, buraya da geldiğinizde withdraw dediğinizde bakın zaten diyor altı yüz V R A'ya withdraw yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve ödemesi de yapıldı arkadaşlar. Birçok e, arkadaşımıza e, şöyle gösterelim tekrar. Dediğim şekilde bu şekilde e, kazanıyorsunuz arkadaşlar bu siteden. Videonun altında açıklamalarda tüm e, sitelerin gerekli katılım linkleri, linkleri olacaktır arkadaşlar. Hemen bir sonraki airdrop'umuza geçelim arkadaşlar. Foto eşantiyon yarışması. Açalım arkadaşlar. Neymiş bu foto eşantiyon yarışması? Türkçe diline çevirelim. Foto eşantiyon yarışması elli bin e, dolar değerinde foto token dağıtıyorlarmış arkadaşlar. E, rastgele dokuz yüz elli kullanıcı katı, e, kırk dolar değerinde foto token alacak arkadaşlar. Bu bana çıkmaz demeyin. E, Yüzünüze <laughs> nereden güleceği hayatın belli olmaz arkadaşlar. O yüzden katılımlarınızı sağlayın. Ee, belki o dokuz yüz elli kişi arasında siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım hemen ne zaman başlamış. yirmi beş Şubat'ta başlamış. Daha üç gün geçmiş arkadaşlar. Fazla bir şey de geçmemiş. O yüzden dediğim gibi, e, videonun altında bunun da linki olacak. E, hemen bir sonraki airdrop'umuz Horizon Land airdrop'una geçelim. E, bu arada Telegram airdrop'ları da bu gece yayında olacaktır arkadaşlar. E, bu ge-, bugün geç attığımız için kusura bakmayın. <clears throat> Şöyle Türkçe diline çevirelim. Bu da Horizon Land'ın, e, paylaştığı üç yüz bin dolar değerinde H R Z token, e, airdrop'udur arkadaşlar. yirmi altı Şubat'ta başlamış. yirmi altı Mart'ta bitecek arkadaşlar. E, herhangi bir bilgilendirme yapmamışlar. E, kaç kişinin kazanacağına dair. Bu soruların cevapları da çok basit. E, siz aslında soru sormuyor, şey soruyor işte Telegram kullanıcı adınız, Twitter kullanıcı adınız, Web yirmi, MetaMask adresinizi soruyor. Bunları da, e, gerçekle-, gerçekleştirdikten sonra, e, bu airdrop'umuz da tamamlanmış oluyor. Hemen bir sonraki airdrop'umuza geçelim arkadaşlar. Şöyle. Taroverse Token Airdrop arkadaşlar. Türkçe diline çevirelim sayfamızı. E, dün başlamış arkadaşlar bu airdrop'umuz da yirmi yedi Mart'ta bitecek. E, Taroverse toplam iki yüz bin dolar değerinde Taro Token ödül havuzuna sahip bir airdrop kampanyasını yürütüyor. Bu kampanya e, iki bin yirmi bir birinci çeyrek Taroverse Token lansmanı ve Metaverse lansmanı etkinliği hazırlamak için düzenleniyor. Bir Metaverse token olduğunu belirtmiş arkadaşlar. Buradaki de basit görevleri gerçekleştirip, e, airdrop'umuza katılım, katılımımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. E, onun dışında kanaldaki diğer videolara da göz atmayı unutmayınız arkadaşlar. Birbirinden değerli birçok airdrop'u ve T R'de ilk olma <laughs> şartıyla arkadaşlar her gün paylaşımını gerçekleştiriyoruz. Ee, bir Telegram kanalımız da var arkadaşlar. Şöyle yazalım. Ee, buradan da Telegram kanalımıza özel airdroplar paylaşıyoruz. Ee, bakın mesela burada bir tanesi yatmış. Onun yattığına dair, e, bilgilendirme yapıyoruz. Kontrat adreslerini yazıyoruz. Ee, ve birçok, e, öğrenmeniz gereken önemli bilgileri paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu Telegram kanalımıza da, e, buradan bakın, e, Telegram Channel Login linkten katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar dilerim.